Efendim iyi günler. Değerli kardeşim Muhlis'le İstanbul'un merkezi denilecek bir yerde turistlerin uğrak yeri, merkez benimsediği Sultanahmet'te buluştuk. Sultanahmet tramvay durağının hemen arkasındayız. Muhlis kardeşimi beklerken tramvay durağında tramvayların biri geliyor, biri gidiyor. Baktım insanlara. Herkes bir koşuşturma içinde. Tramvaydan inenler bir yere gidiyor, tramvaya binenler bir şekilde binmeye çalışıyorlar. Tabii bir koşuşturma içinde hayatta aynen denizdeki, deryadaki balıklar gibi bir söz vardır. O balıklar ki derya içindedir, denizin içindedir, deniz bilmezler gibi. İnsanlar da bazen bulundukları yerin neresi olduğunu tam olaraktan çıkaramıyorlar. Ben size biraz bundan bahsedeceğim bugün. Şu anda neredeyiz, nereden biliyorum? 40 yıllık LİONS hayatımda ve 70 yılı aşan insan ömrümün büyük bir kısmını İstanbul'da geçirdim. Her ne kadar dünyanın birçok ülkesini, birçok şehrini görmem nasip olduysa da profesyonel turist rehberi olaraktan binlerce yabancıyı gezdirmemin yanında kendi ülkemin vatandaşlarını yurt dışına götürdüm. Kendi ülkemin vatandaşlarıyla İstanbul'umuzun, Anadolu'muzun değişik şehirlerini, tarihi kalıntılarını gördük, gezdik. Şimdi şu anda Sultanahmet'teyiz. Sultanahmet İstanbul'un en merkezi yeri, en merkezi yeri derken hatta buranın bir de merkezi var. Bu gördüğümüz şu andaki Firuzağa Camii'nin önünde bulunuyoruz. Firuzağa Camii'nin arka tarafında da daha sonra ziyaret edeceğimiz Ayasofya var. İstanbul'umuzun medar iftiharı, simgesi Ayasofya. Onun hakkında da tabii uzun uzun bahsedeceğiz. Hatta içine girip size bilgiler vereceğiz. Evet, Firuzağa Camii'nin arkasında bir de zamanın imparatoru bir taş dikmiş ve demiş ki bu taşın adı milyon taşı olsun ve bu taş sıfır noktası olsun. Kim bu zamanın imparatoru? İmparator Konstantin.
Milyon taşından Roma İmparatorluğu'nun diğer şehirlerine veya Avrupa'nın diğer bölgelerine, Asya'nın diğer bölgelerine olan mesafenin hesaplanması için milyon taşı sıfır noktası olmuş. İşte bu milyon taşı, onun da önüne gidip göstereceğiz. Şu anda önünde durduğumuz Firuzağa Camii'nin Ayasofya gibi arkasında oluyor. Böyle bir daire çizecek olursak, ağaçların arkasında, belki kamerayı da çevirir değerli kardeşim, Alman Çeşmesi var, Hipodrom var, hemen onun arkasında, ağaçların arkasında yabancıların Mavi Camii dediği Sultanahmet Camii var. Tekrar Hipodromun üzerinde Mısır'dan gelen obeliskler, taşlar var. İbrahim Paşa Sarayı var. Bir zamanların hemen arka tarafımızda adliye binası var. İstanbul Adliye Binası. Yerebatan Sarayı burada kaldı. Ve bu meşhur Mese Caddesi var. Çok meşhur cadde. Bu hemen hemen insanın omurgası gibi. Bu cadde milyon taşından sıfırdan başlayıp Avrupa'ya doğru giden ana yolun omurgası oluyor. Onun hakkında da daha sonra bahsedeceğiz. Valla Nasrettin Hoca'ya sormuşlar yani dünyanın merkezi neresidir diye. O da demiş ki benim ayağımı bastığım yerdir. Yani millet şaşırmış, nasıl olur senin ayağını bastığın yer <laughs> dünyanın merkezi olabilir diyerekten. O da çok kısa bir cevap vermiş. İnanmıyorsanız ölçün demiş. Onun gibi İmparator Konstantin bir zamanlar Roma'dan Büyük Roma İmparatorluğu'nun başkentini İstanbul'a taşıdığında birkaç önemli iş yapmış bu şehirde. Sadece İmparatorluğun başkentini buraya taşımakla kalmamış, Bizantium olan şehrin ismine de önce Nea Roma, yani Yeni Roma, daha sonra da Konstantinopolis adını vermiş. Polis Yunanca'da şehir manasına geliyor. Konstantinopolis olunca da Konstantin'in şehri oluyor. Yani şehrin adına kendi adını vererekten bu güzel şehri kendine mal etmiş.
Senato'nun bir benzerini burada da kurmuş. Bu arada Roma Senatosu'nu tamamen lağvetmemiş. Şehri bir başşehir, kapital olaraktan Roma'nın dışında buraya kurmasının birkaç nedeni var. Tabii bir başşehir olacak şehirde muhakkak bir hipodrom olması lazım. O hipodromda biraz önce gösterdiğimiz Sultanahmet Camii'nin yan tarafına bir hipodrom yaptırmış. Senatosu var, hipodromu var, sıfır noktası var. Hemen hemen artık başşehir olmaya yakın Konstantinopolis. Bu arada yer olarak da öyle bir mevkide ki esasında Konstantin'in aklında baş şehri doğuya bir yere almak varmış. Çünkü Roma garnizonları, Roma orduları doğuda yeni yeni yerler fethettikçe yeni şehirler kuruyor, yeni yerleşimler yapıyorlar. Dolayısıyla Büyük Roma İmparatorluğu'nun baş şehrinin de biraz doğuya yakın olmasını düşünürken ona iki tane yer teklif etmişler. Bunlardan bir tanesi Troya, bizim Truva dediğimiz Çanakkale'nin hemen girişindeki olan kent. Biri de Bizantium denilen, Byzantium denilen şu anda içinde bulunduğumuz Konstantinopolis veyahut da bizim verdiğimiz ismiyle İstanbul. İstanbul'dan bahsederken İstanbul'a geldiğinde Haliç'i göstermişler. Burası demişler bizim gemilerimiz için iyi bir sığınma noktası olabilir. Rüzgarlı, fırtınalı zamanlarda gemilerimizi buraya alabiliriz. İstanbul'dan bahsederken Doğu ile Batı'nın birleştiği yer demişler. İstanbul'dan bahsederken aynen Roma'da olduğu gibi 7 tepe üzerine kurulu demişler. Tabii bütün bunlar Konstantin'i cezbetmiş ve yeni Roma olaraktan Roma İmparatorluğu'nun başşehrinin burada kurulmasına karar vermiş. Evet, şimdi de Firuzağa Camii'nin oradan biraz önce bahsettiğim Milyon Taşı'nın önüne geldik. Milyon Taşı dediğimiz taş, şurada gördüğümüz küçük taş. Buradaki yüksekliği fazla yüksek değil, fakat Konstantin zamanında o kadar önemli ki Konstantin diyor ki Büyük Roma İmparatorluğu'nun bir yerden bir yere gidileceği zaman burası sıfır noktası. Her yer buradan hesap edilecek. Bağdat'a mı gidilecek? Burası sıfır noktası. Roma'ya mı gidilecek? Atina'ya mı gidilecek? Burası sıfır noktası. Ve Mese yolu Milyon Taşı'nın önünden başlıyor. Sıfır noktasından Topkapı'daki surlara kadar gidiyor, Edirne Kapı'daki surlara kadar. Surlar biliyorsunuz İstanbul'un etrafını korunma amacı olaraktan yapılmış duvarlar. Üç çeşit duvar var İstanbul'umuzun etrafında. İlk surları Septimus Severus yapıyor. Septimus Severus'tan sonra Konstantin bu surları biraz daha genişletiyor. Çünkü şehir biraz daha büyümüş oluyor onun döneminde. Ondan sonra da Theodosius surları yapılıyor. Onlar çok daha ötede, Edirne Kapı'ya, Topkapı'ya kadar gidiyor. Bu surların Septimus Severus'tan sonra, Konstantin'den sonra Theodosius'un yaptığı surlar halen zamanımızda bazı yıkıntılar olmasına rağmen ve bazı restorasyonlardan sonra hala, örneğin biz surlar turu yapıyoruz. Surlar turu da Yedikule'den başlıyor. Silivri Kapı, Mevlana Kapı, Topkapı, Edirne Kapı derken Haliç'e kadar inen kara surları var. Eski İstanbul'u yani Old City'yi, Konstantinopolis'i bir yarımada olarak düşünürseniz surlar bölgesi, kara surları bölgesi kara ile olan bağlantısını devam ettiriyor şehrin. Yedikule'den şeye doğru geldikten sonra, Haliç'e doğru indikten sonra kara surları oradan bitiyor. Dönerekten Eminönü'ne doğru Haliç boyunca artık deniz kenarında deniz surları olmaya başlıyor. Onlar kara surları kadar kuvvetli değil. Fakat tabii ki yine korunma amaçlı. Neden o kadar kuvvetli değil? Genelde Haliç'e bir zincir geriyorlar. Düşman gemileri gelip saldırsa dahi Haliç'e girmeleri o kadar kolay değil. Bunu ilk defa zekasıyla kim aşıyor, beceriyor? Bildiğimiz gibi 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet Galata üzerinden gemileri, kanyonları indirerekten Haliç'e indiğinde zaten hiçbir geminin Haliç'e doğru giremeyeceğini zanneden Bizanslılar gözlerine inanamıyorlar Osmanlı donanmasını görünce. Evet, bu deniz surları da bir yere kadar geliyor. Sarayburnu'nun önünden Marmara Denizi'nden dolaşıyor ve işte bizim bugün Yenikapı, Kadırga, Zeytinburnu diyeceğimiz bölgelerden sonra tekrar Yedikule'ye kadar gidiyor. Toplamda 16 kilometre civarında kara surlarımız Yanında deniz surlarımızla beraber 16 kilometre civarında surlar var İstanbul'umuzun etrafında. Tekrardan Milyon Taşı'na gelecek olursak, bu gördüğünüz şu andaki küçük taş esasında üzerinde o zamanın imparatorunun bir görüntüsünün olan heykelinin de olduğu çok daha ihtişamlı bir şey. Fakat bugün maalesef bundan başka bir şey geriye kalmamış. Hemen yanındaki taşlardan olan kule ise çok daha şu anda ihtişamlı gözüküyor. Fakat onun çok fazla tarihi bir değeri yok ama önemli bir fonksiyonu var. O da ne? Arkamda son zamanlarda tekrar yeni bir kazısı yapılan bunun altı Yerebatan Sarayı. Bizim Yerebatan Sarayı dediğimiz turistler için çok önemli olan underground cistern, yani su muhafaza etmek için şehrin su sıkıntısı olduğunda suyu temin edebilmeleri için yerin altına sütunlar dikerekten, yeri kazaraktan kapalı su havzası yapmaları ve bunu ihtiyaç olduğunda kullanmaları. İşte bu gördüğümüz duvar kalıntısı, biriket kalıntısı da suyun seviyesini ayarlamaya yarayan, şu anda elimle işaret ettiğim şey de akvadaklarla, yani setlerin üzerinden ta Belgrad ormanlarından, Bulgaristan sınırından İstanbul'a kadar gelen suyun seviye ayarlamasını yapmaya yarayan şey. Bugün tabii en üzüldüğüm şey benim sıfır noktası olarak gösterdiğim yerin, Milyon Taşı'nın önünden binlerce turist geçerken bundan haberinin olmaması. Hemen sol tarafta bir yerden giriliyor. Alttan girdikten sonra çıkış kapısı en sağda gören büyük binanın hemen altında bambaşka bir yerde 70 bin litre kadar su alabilen çok geniş bir yeraltı rezervuar su tutan bir kapasiteye sahip Yerebatan Sarayı. Yerebatan Sarayı'na su getiren kemerler, akvadak olaraktan bugün maalesef Bu görebildiğimiz bir şey kalmış değil. Sadece Saraçhane'de, Saraçhane başındaki belediyenin karşısında Unkapanı'na doğru inen yol üzerinde bugün su kemerlerini görüyoruz. O kemerleri de yapan zaten Septimus Severus denilen Roma İmparatoru. O orada bir 200-250 metre kadar bir küçük bir kısmı kalmış vaziyette. Kemer bağlantısı, su bağlantısı olmadığı için herhangi bir şekilde Yerebatan Sarayı'na da bir yerden şu anda su gelmiyor ve zaten herhangi bir fonksiyonu yok. Ama dünyadaki en büyük yeraltı su haznesi, rezervuarı olaraktan yine turistler tarafından hayretle gezilen 333 tane kemeriyle ayakta duran çok enteresan yerin altında su haznesi olaraktan yapılmış çok enteresan bir yer.